Tenisçi dirseği el bileğine kavrama ve ekstansiyon ismini verdiğimiz el bileğini geriye doğru atma hareketini sağlayan kasların dirseğe yapıştığı düzeyde zedelenmesi, yırtılması ya da ödemlenmesi sonucu oluşan sendromun ismidir. Hastalarda el kavrama gücünde azalma, dirsek dış yan yüzde ağrı ile karakterizedir. Bazen dirsekten el bileğine, ön kol ismini verdiğimiz bölgede ön kola kadar uzanan ağrıya neden olan bir durumdur. Tenisçi dirseği isminin verilmesinin sebebi tenis raketini elinde tutan tenis oyuncusunun el bileğinin dış tarafa doğru getirecek şekilde raketle topa vurması, yani backhand hareketi ile oluşması nedeniyle verilen bir isimdir. Ancak biz hemen hemen hastalarımızın hepsini aşırı kullanım sonucu dirsek bölgesinde kaslarını zedelenen hastalar olarak görüyoruz. Hatta tenisçilerde çok az görüyoruz. Normal popülasyonda genellikle ev hanımlarında ve elini çok kullanan meslek gruplarında daha fazla karşılaştığımızı söylemek mümkün. Genellikle 20 yaşından sonra daha çok görüyoruz ama özellikle orta yaş üstü kadınlarda daha fazla gördüğümüzü söylemek mümkün. Çünkü kadınlar erkeklere göre ev işlerinde ellerini çok daha fazla kullanmaktalar ve aşırı kullanmaktalar. Tenisçi dirseğinde tedavi, el bileğine ekstansiyon yaptıran kasların istirahat ettirilmesi, splintleme, dirseklikle o bölgenin rahatlatılması, o bölgeye binen yükün azaltılması, aktivite modifikasyonu, elini kolunu çok kullanıyorsa kişi biraz dinlenmeli veya az kullanmalı. Bunun yanında robotik lazer tedavisi, derin lazer uygulamaları, ESWT ismini verdiğimiz şok dalga tedavisi var, o bölgeye uygulanabilir. Fizik tedavi klasik yöntemler uygulanabilmekte ve bu tedavilere yanıt alamayan hastalarda proloterapi, PRP, mezoterapi, kök hücre tedavileri dahi uygulanabilmektedir.